Bu safları sıklaştırın tartışması biraz C H P içerisinde büyümeye ve kaynamaya başladı. Ne oldu? Dün Mansur Yavaş hemen e, Sayın Kılıçdaroğlu'nun bu açıklamasını alıntılayarak ben de gideceğim dedi. Sonra e, Ekrem İmamoğlu'ndan bizim safımız belli diye bir video geldi. İkisi birbirine gönderme miydi değil miydi? Cevabını birazdan size Murat Ongun'un ağzından aktaracağım. Ama bu arada yirmi iki Kasım'daki bu duruşmaya e, Mansur Yavaş ve Özgür Özel giderken Ekrem İmamoğlu gitmiyor. Çünkü yurt, yurt dışında. İşte bunun tesadüf olmadığını iddia etti Eren Erdem. Eren Erdem kim? Kılıçdaroğlu'na en yakın isimlerden biri. Sayın Ekrem İmamoğlu Kemal Kılıçdaroğlu'na misilleme yaparak duruşmasının olduğu gün Almanya'ya gidiyor. Niye misilleme kelimesini kullanıyor? Hatırlayın, Ahmak davasının görüldüğü ilk gün Kemal Kılıçdaroğlu Almanya'daydı. Burada e, o e, miting olmuştu ya hani e, İ B B'nin önünde. Orada Meral Akşener hani İmamoğlu'nun elini kaldırmıştı ve Kılıçdaroğlu böyle önemli bir günde neden Almanya'da diye tartışılmıştı. İşte buna bir misilleme yaparak e, Almanya'ya gittiğini iddia ediyor Eren Erdem. Ekrem İmamoğlu'nun bu arada şunu söylüyor: İmamoğlu'nun duruşmasının yapıldığı gün Kemal Bey'in Almanya'ya gitmesine yönelik olduğu çok açık. O zaman o günlere bir geri dönelim diyor. Misilleme yapılması gereken kişi Kılıçdaroğlu mu yoksa değişim kadrosunda olan bazı önemli isimler mi? Kemal Bey o tarihte önemli bir değişimci. Efendim Ekrem Bey'in duruşmasını yöneten hakim benim okul arkadaşım. Ee, esas hakkında mütalaa üzerine ek süre verecekler, karar çıkmayacak. Almanya programını iptal etmemeliyiz dedi mi demedi mi? Yani o gün diyor değişimcilerden bir isim acaba kim ben bilmiyorum. Siz biliyorsanız yazın, gazeteci dostlarım da yazsın. Kılıçdaroğlu'nu yanılttı. Onun için Kılıçdaroğlu Almanya'ya gitti. Halbuki İmamoğlu'na tuzak değişimcilerin içinden geldi demek istiyor. Bunu söylerken Ekrem Bey'e ceza verileceğini ve Meral Hanım'ın derhal Saraçhane'ye gideceğini biliyor muydu o beyefendi ve hanımefendi? Biliyorlardı diyor. E şimdi soruyorum, Ekrem Bey, Kemal Bey'e bu tuzağı kuran kişilerle şu an birlikte siyaset yapıyorken kurmay seviyesinde kendisine verilen bu bilgi ve tavsiyeyle seçim kampanyası yürüten Kemal Bey'e neden misilleme yapıyor? Ekrem Bey bu olayı bilmiyor mu? Kemal Bey'e bu yönlendirmenin yapılmasında Ekrem Bey'in bilgisi var mıydı diye uzun uzun sorular yöneltiyor. Ne oluyor burada sizce? Bu tartışma niye sizce? Dün biraz ipuçlarını vermiştim. Kurultaya gitmek istiyor Kılıçdaroğlu ve ekibi. Ve bunu yaparken de kurultaya gidebilmek için tek başına delege gücü yetmiyor. Ya Ekrem İmamoğlu'na gel sen Cumhurbaşkanı adayı ol, Kemal Bey Genel Başkanlığa geri dönsün, birlikte Özgür Özel'i devirelim diyecekler.
Ya da bu ekibe karşılık belki Mansur Yavaş'la işbirliği kurmaya çalışacaklar. Yani kazan kaynıyor C H P içerisinde maalesef. Hani az önce diyorum ya, asgari ücret otuz onun altında yokuz demeleri lazım. Başka bir şeyle ilgilenmemeleri lazım ama maalesef C H P kendi içerisinde kendini yemeye devam ediyor. Maalesef durum bu.